Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün B J J ile ilgili, Brazilian Jiu-Jitsu ile ilgili yirmi tane en çok sorulan soruya cevap vereceğiz, tamam mı? Soruları listeledim fakat size doğruyu söylemek gerekirse arkadaşlar ne listelediğimi hiç hatırlamıyorum. <laughs> O yüzden yani, e, şeylerden ezberlediğim veya yazdığım cevaplardan gitmeyeceğim. Sanki bu soruları ilk defa okuyormuşum gibi direkt size cevap vermeye çalışacağım. Tabii ki yirmi soru olduğu için elimden geldiğince hızlı cevap vermeye çalışacağım ama yani direkt kafadan cevap vermeye çalışacağım. Haberiniz olsun. Başlayalım ve devam edelim bakalım nasıl gidecek. Birinciden başlayalım şimdi. B J J nedir? Brazilian Jiu-Jitsu nedir? Brazilian Jiu-Jitsu arkadaşlar daha çok yer dövüşüyle ünlü bir dövüş sanatıdır. İçerisinde yere çalma teknikleri de vardır. Bazı yerlere gittiğinizde size vuruş teknikleri falan bile öğretebilirler vesaire. Ama asıl uzmanlaştığı diğer sanatlardan daha öne çıktığı yer yer dövüşüdür açıkçası. Ve tabii daha detaylı bilgi için yani sadece benim dediğime bakmaktansa, çünkü bazen ha yer dövüşü deyince ayaktaki şeyler boşa gidiyor falan. İnternetten şöyle bakıp birkaç video izlemenizi veya benim de bu konuda detaylı videolarım var. Onlara falan bakmanızı tabii ki tavsiye ederim. Tamam. İki. Başlangıç için ideal yaş nedir? Hangi yaşta başlanır? Şu yaş genç midir, yaşlı mıdır vesaire. Arkadaşlar bakın. Brezilya Jiu-Jitsu'na hangi yaşta isterseniz başlayabilirsiniz. Çocukken de başlayabilirsiniz. dört yaşından önce, üç buçuktan önce falan biraz sorun olabiliyor çocukların bazı şeyleri anlamasını falan ama yani illa atıyorum siz Jiu-Jitsu yapıyorsanız çocuğunuz da işte yanınızda eşlik etsin, öylesine ardasında oyun oynar gibi gelsin falan diye şeklinde bile yapabilirsiniz yani ama her yaş için uygundur genel olarak düşünecek olursak. E tabi bu demek değildir ki arkadaşlar yani sırf ben her yaş uygun, her yaşa uygun dedim diye ha ben altmış yaşındayım hemen gideyim on sekiz yaşındaki adamlarla ölümüne dövüşeyim falan demek değil bu. Kendi yaşınıza uygun şekilde vücudunuza, esneklik yapınıza, gücünüze, anlama kabiliyetinize vesaire uygun şekilde idman yaptığınız sürece her yaşta yapabilirsiniz. Ama akıllı olmakta her zaman fayda var. Tamam. Antrenman süreleri ne kadar sürüyor? Haftada kaç defa idman yapmak lazım vesaire. Üçüncü soru yani. Arkadaşlar genelde benim dünyada tecrübe ettiğim kadarıyla dersler bir ve bir buçuk saat arasında değişiyor. Genelde şöyle olabiliyor ama yani bir saat, bir saat, bir saat şeklinde gidebiliyor. doksan dakika, doksan şa-, dakika şeklinde gidebiliyor. Ama ders bitti mi direkt her şey bitiyor. Bazen de şöyle oluyor. Bir saat ders oluyor. Ondan sonra serbest idman oluyor. O serbest idman saati de yarım saat, bir saat, iki saat sürebiliyor vesaire. Ama genelde bu şekillerde sürüyor. Genelde ders, öğrenme kısmı yani bir saat içerisinde tamamlanır. Her yerde demiyorum. En iyi yerlerde budur demiyorum. Genelde böyle yapılıyor diyorum. Tamam mı? Haftada da kaç gün idman yapılır? Genelde arkadaşlar üç dört gün haftada standarttır. Daha çok seven insanlar haftada bir ke-, her haftanın her günü yapabiliyorlar veya altı gün yapabiliyorlar. Günde iki idman yapabiliyorlar vesaire.
Zaman durumu çok iyi olmayan insanlar bazen haftada bir iki kere falan yapabiliyor ama genelde standart hani hem ayırabildiğim kadar zamanımı ayırayım hem de biraz gelişme göstereyim diyen insanlar üç ve dört gün arasında haftada idman yapıyor arkadaşlar. Dördüncü soru, gerekli ekipmanlar neler? Ne tarz e, ekipmana ihtiyacım var? Arkadaşlar jiu-jitsu yapacaksanız, deneme dersine gidecekseniz yani neredeyse hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Yani kıyafetiniz falan olduğu sürece havlu, duş alma malzemeleri, bu tarz şeylerden bahsetmiyorum. Ama yani deneme dersi olduğu sürece size büyük ihtimalle bir üniforma veya bir üniformayı size kiralayabilirler veya ödünç verebilirler vesaire. Ama onun dışında yapmaya karar verdiğiniz zaman ihtiyacınız olan şey bir üniforma. Eğer ki orası yani gi, nogi ikisinde çalışıyorsa bir üniformaya ihtiyacınız olacak, bir kemere ihtiyacınız olacak seviyenize göre. Zaten genelde ikisi beraber ver, e, alabiliyorsunuz vesaire. Eğer sadece bir de içinizde yine gittiğiniz yerin kurallarına göre bir rash guard, bir tişört falan giyme kuralı da verebilirler. Rash guard da böyle bir e, özel hani nem tutmayan özel bir materyal. Size terlediğinizde falan sizi biraz daha rahat edebil- etmenizi sağlayacak. E, özel bir materyalden yapılan işte kıyafetler var. Böyle vücuda sıkı sarılıyor falan genelde. Bundan bir tane almanız faydalı olabilir. Ama yani genel olarak gördüğünüz gibi genelde kıyafet, üniforma falan şeklinde ihtiyacınız var. Onun dışında aman başlıktı, işte eldivendi, şuydu buydu falan bu tarz şeyler almanız özellikle gerekmiyor. Faydaları nelerdir arkadaşlar? Yani faydaları nelerdir bir girdiğimiz zaman çıkamayabiliriz. Yine benim bu konuda bazı videolarım var. Düşünecek olursak yani tabii ki sizi bir, birincisi en önemlisi kendinizi savunma yeteneği sağlayacak size. Vücudunuzu, işte kondisyonunuzu güçlendirmenizi belirli şekillerde sağlayacak. Esnekliğinizi bir şekilde arttırabilir. Özgüveninizi mutlaka arttıracak. Yani sizin özellikle böyle insanlarla dövüşüp böyle kendinizi iyi sürekli zor durumuna soktuğunuz falan için böyle o mücadele veya bir zorluk esnasında e, karar verebilme, kontrol, e, kendinizi kontrol etme yeteneğiniz gelişecek. İşte sabrınız gelişecek vesaire. Ve güçleneceksiniz. Yani kendinizin daha güçlü bir versiyonu olacaksınız. Yani illa böyle çok kısaca cevap vermek gerekirse tabii ki bu konuyla ilgili daha detaylı videolarım var. Yine tavsiye ederim. Ama çok kısaca söylemek gerekirse yani fiziksel ve zihinsel olarak çok gelişeceksiniz ve kendinizi korumayı öğreneceksiniz yani. Altıncı soru, B J J ve judo aynı şey mi? Aralarındaki farklar neler? Arkadaşlar aynı şey değil. Aynı e, belirli bir e, aile ağacından geldiği için genelde ya ikisi aynı veya işte içerisinde aynı teknikler, benzer teknikler kullanıldığı için e, genelde ya işte zaten ikisi aynı şey falan diye geçiştirenler olabiliyor ama bu taraf, bu çeşit geçiştirenler arkadaşlar e, maalesef e, Jiu-Jitsu, Brezilya Jiu-Jitsu'yu bunların tarihini çok iyi anlamadığı için böyle söylüyorlar.
Ee, judo, Brezilyan Jiu-Jitsu, Japon Jiu-Jitsu'su aynı şeyler değildir. Farklı şeylerdir. Tabii ki son dönemlerde birbirleriyle iç içe geçmeye başlamıştır bazı konularda ama farklı şeylerdir. Şimdi tabii çok detaylarına girecek olursak, ya girmeyecek olursak, yani çok kısıtlayacak olursak cevabı, judo biraz daha ayakta, Jiu-Jitsu biraz daha yerde, yani Brezilya Jiu-Jitsu biraz daha yerde geçiyor diye kestirip atabiliriz. Lakin Brezilya Jiu-Jitsu'da ayak dövüşü var. Yani öğretiliyor. Bir tek ayak dövüşünden yere geçildikten sonra dövüş yerde devam ettiği için Brezilya Jiu-Jitsu yer dövüşüne biraz daha odaklanıyor. Judo'da ise şunu göreceksiniz. Yere attığınız gibi hakem sizi yere, yerden ayağa kaldıracağı için ayakta dövüşmeye daha odaklı. Anlatabildim mi? Böyle de bir fark var arada. yedi. Derecelendirme nasıl işliyor Brezilya Jiu-Jitsu'da? Arkadaşlar beş tane ana kemer var. Beyaz kemer, mavi kemer, mor kemer, kahverengi kemer ve siyah kemer. Şimdi bu kemerler kendi aralarında salon içerisinde koyduğunuz zaman ve seviyenize göre artıyor. Yani şu kadar aidatımı verdim işte o yüzden bu kemeri alacağım şeklinde olmuyor. Zaman harcıyorsunuz, gelişiyorsunuz. Beyaz kemerden daha iyi olduğunuzda mavi kemer oluyorsunuz. Yani daha iyi olduğunuz zaman bir dahaki kemerinizi alıyorsunuz. Kemerleri almak zor. Öyle denklikle menklikle alınmıyor Brezilya Jiu-Jitsu kemerleri. İdman yapıyorsunuz paşa paşa. Kendinizi ispat edip alıyorsunuz. O yüzden uzun sürebiliyor. Yani ben siyah kemerimi on senede aldım. Ama mesela üniversite diplomamı dört senede aldım. Siyah kemerden sonra tabii ki artık stripe almaya başlıyorsunuz. Artık ondan sonra biraz otomatikleşmeye başlıyor. Siyah kemerden sonra üç senede bir stripe alıyorsunuz. Daha sonra kırmızı siyah oluyor falan ama genelde siyahtan sonrası o yüzden çok fazla e, öne çıkarılmaz, çok önemsenmez. Artık yaşla alakalı bir şey oluyor çünkü. Ama genel olarak ana beş kemer var. Bunları da kendinizi ispat edip zamanı koyup falan alıyorsunuz. Eğer ki yarın öbür gün size biz Brezilya Jiu-Jitsu denklik kemerleri falan veriyoruz falan filan derse koçarak kaçın oradan arkadaşlar. sekiz. Kadınlar için uygunluğu ve popülerliği. Arkadaşlar Brezilya Jiu-Jitsu bence kadınlar için en iyi dövüş sanatlarından bir tanesidir. Belki de bence en iyisidir. Çünkü kadınların genelde sadece yani şu şekilde olmuyor kadınların Brezilya Jiu-Jitsu'ya olan ihtiyacı. Böyle yolda gidiyor böyle erkeğin biri geliyor. Hey kadın bana mı baktın? Bana mı bakıyorsun? Gel bakalım yumruk yumruğa kavga edelim şeklinde olmuyor. Biliyorsunuz yani kadının başına gelebilecek şeyler var. Belki kadının tutulabileceği, duvara yaslanabileceği, yere yaslanabileceği falan böyle kötü senaryolar gelebilir insanların aklına. Kadınların o yüzden yakalandıktan sonra mesafeyi açıp oradan uzaklaşabileceği, teknikleri öğrenebileceği yegane bir spordur Brezilya Jiu-Jitsu. O yüzden kadınlar için çok önemlidir. Tabii bunun üstüne biraz tekme, yumruk atma yeteneği falan öğrenilirse çok çok daha iyi olur değil mi? Ama oldu da çünkü arada bir güç farkı gibi bir gerçeklik var. Olur da yakalanırlarsa kadınlar için çok uygun, çok uygun olacaktır Brezilya Jiu-Jitsu'su. Oradan uzaklaşabilmek ve kendini yakala, yani en azından zarar gördürmemek için vesaire. Ama kadınlar için de giderek popülerleşiyor. Erkeklerden çok daha yavaş popülerleşiyor. O yüzden gittiğiniz salonda bir bayansanız Çok büyük ihtimalle erkeklerden çok daha az bayan göreceksiniz. Ama ben size özellikle yani herhangi bir kültürel bir engeliniz yoksa kasmanızı ve kendinizi geliştirmenizi Brezilya Jiu-Jitsu'dan korkman-, korkmamanızı öneririm. Çünkü gerçekten bayanlara büyük faydası olduğunu düşünüyorum. Dokuzuncu soruya gelelim. Kilo vermek mümkün mü? Brezilya Jiu-Jitsu'ya başlarsam kilo verebilir miyim? İlginç bir soru. Çünkü evet, kesinlikle özellikle yeni başlayanlar için arkadaşlar kesinlikle çok yüksek kilo vermeye şansınız var. Benim bayağı bir öğrencilerim var. Bana bayağı işte sürekli mesajlar atıyorlar. Hocam çok teşekkür ederim, işte burada Amerika'da da var. İşte senin sayende otuz pound kaybettim falan. Ben, ben de pek bir şey yapmadım. Adama ne diyet tavsiyesinde bulundum ne bir şey. Adam sadece idman yapmaya başlıyor. Kilo veriyor. Yani idman yaptığı için ağır. Bir de motive oluyor. Daha sağlıklı yiyor falan. Kilo veriyor. O yüzden yani Brezilya Jiu-Jitsu özellikle yeni başlayanlar için yaptığınız kalori falan düşünülürse kesinlikle kilo vermede büyük faydası var. Bir de sizi bir disipline sokacak. O da sizin yemek yeme şeklinizi falan da değiştirecek. O yüzden kesinlikle çok fazla faydası var. Lakin şunu da söylemek lazım. Bazen insanların tekniği çok iyi olduktan sonra, tamam mı? Kahverengi siyah kemer falan olduktan sonra ya adamlar zaten ben iyiyim moduna girip e, kilo verme işini biraz e, kasmayabiliyorlar. O tarz örnekleri de görmeniz çok mümkün. Veya hatta şöyleleri var. Ben kilo vermek istemiyorum diyor. Bana ne diyor? Zaten Brezilya Jiu-Jitsu'yu öğrendikten sonra kilolu halimle bile insanları yenebilirim diyor. Ondan sonra <laughs> yani hiç kilo vermeye falan kasmıyor. Bu tarz tipleri de görmeniz mümkün yani. Çünkü dedim ya, her türlü insana uygun. Baya baya kilolu, baya şişman ve çok iyi jiu-jitsu'su olan insanlar var. Haberiniz olsun arkadaşlar. onuncu soru, online derslerin etkililiği, online şekilde Brezilya Jiu-Jitsu öğrenilir mi vesaire. Arkadaşlar sıfırdan dövüş sanatı online olarak öğrenilmez. Kendinizi geliştirmek amaçlı ise öğrenilebilir. Ben böyle diyebilirim. Yani eğer ki atıyorum bir salon vardır gidebileceğiniz, idman yapabileceğiniz, insanlara bir şeyler test edebileceğiniz ve özellikle işin başındayken sizin hatalarınızı size söyleyebilecek bir hoca olan bir salona gitmeniz çok önemli. Özellikle işin başında. Belirli bir seviyeye geldikten sonra ama videolarla kendinizi çok geliştirebilirsiniz. Özellikle kendi yanınızda bir partneriniz vardır, kardeşiniz vardır, kafa dengi birkaç sizin seviyenizde insanlar vardır. Bunlar birbirine böyle geri bildirim vermek üzere videolarla kendinizi geliştirebilirsiniz. Veya zaten salona gidiyorsunuzdur. Videoların size çok faydası olur kendinizi ekstra geliştirmek konusunda vesaire. Ama sıfırdan arkadaşlar maalesef çok iyi jiu-jitsu öğrenilmez. Doğruya doğru. Aa, sadece online kaynaklarla yani. Bu konuda da ilgili videom var. Daha detaylı analizini yaptım. Size tavsiye ederim. on bir. Yaralanma riski var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Her sporda olduğu gibi Brezilya Jiu-Jitsu'da da tabii ki var. Ve bu yaralanma riski nasıl artıyor? Siz gaza geldikçe, işin biraz çok eğlendikçe, çok hoşunuza gittikçe, işi abarttıkça veya turnuva profesyonel moduna girdikçe sakatlanma riskiniz de artar. Girmedikçe, daha böyle teknik idman yaptıkça, ya işte sadece Normal işte idmanı yapayım, yapayım, terleyeyim, eve döneyim moduna girdikçe daha da azalır. Size şunu söyleyebilirim. Genelde bu ikinci tarz anlattığım, yani güvenli şekilde idmanımı yapayım, evime döneyim diyen insanlar genelde sakatlandıkları zaman salon dışında sakatlanıyorlar benim gördüğüm kadarıyla. Ya işte merdivenden düşüyor adam, ya top oynadım diyor, ya basket oynarken sakatlandım diyor. Genelde ben böyle görüyorum, bu şekilde görüyorum yani. Prolara gelince ama, yani çok sıkı idman yapanlara gelince ama tabii ki salon içerisinde sakatlanma daha çok görülüyor vesaire. Onu da söylemiş olalım. on iki. Çocuklar için uygun mu? Arkadaşlar çocuklar için uygunluğundan ziyade bence Brezilya Jiu-Jitsu çocuklar için en iyi dövüş sanatı. Neden? Bununla ilgili başka bir videom olması lazım ama kısaca cevap vermek gerekirse Jiu-Jitsu, Brezilya Jiu-Jitsu çocuklara kontrol etmeyi, dominant olmayı öğretiyor. Striking sporlarına göndermenizdense çocuklarınızı ben Brezilya Jiu-Jitsu'ya göndermenizi öneririm. Bre- Çünkü striking sporlarında genel olarak bir durum var. Beni tehdit eden bir ortam var, ben vuracağım, ben zarar vereceğim şeklinde bir mentalite oluşturabiliyor bazen. Brezilya Jiu-Jitsu'da ise hani ben birilerine zarar vereceğimden ziyade ben kendime zarar verdirtmem veya birisine sinirlendim, onu yerde tutabilirim sakinleşene kadar gibi bir özgüven sağladığı için yine insanın psikolojisini farklı şekilde etkiliyor arkadaşlar. Ben genelde çocuklar için grappling sporlarını daha çok tavsiye ederim striking'den. Kişisel tercih. Diğer bir soru, işte Brezilya Jiu-Jitsu'nun farklı stilleri var mı? Farklı Jiu-Jitsu stilleri. Yani genelde var. Yani üniformalı var, üniformasız var. Hani gi, no gi var. Genel olarak birinde işte normal kemerli falan üniforma giyiyorsunuz. Öbüründe sadece rash guard, tişört, şort falan giyip e, idman yapıyorsunuz. Teknik olarak konseptlerde aynı veya benzer olsa da teknik uygulamada mutlaka farklı olduğunu göreceksiniz tabii ki. E, o kıyafetin üstünde olup olmaması bazı şeyleri bayağı değiştiriyor. Bir de mesela şeyler olabiliyor. Atıyorum farklı Brezilya Jiu-Jitsu affiliation'lar, yani böyle farklı sistemler olabiliyor. Mesela o, o Tenth Planet'e gittiğiniz zaman böyle çok değişik bir ortam görürsünüz. A O C'ye girdiğinizde çok değişik bir ortam görürsünüz falan. Bu olan Brezilya Jiu-Jitsu tekniklerini farklı şekilde uygulama, farklı böyle biraz daha nasıl diyeyim, farklı bakış açıları, farklı perspektifler olan salonlar veya az önce bahsettiğim gibi bu affiliation'lar, takımlar falan olması mümkün. Ama genel hatları içerisinde çok basitçe bir ayrım falan yapacak olursak giyili ve giysiz, üniformalı ve üniformasız olarak, hani gi ve no gi olarak ayırmak şeklinde bir ayrım olduğunu yani çok göreceksiniz. Ee, onu söyleyebilirim. Bir turnuvaya katılmak için gerekenler nelerdir? Yani arkadaşlar turnuvaya katılmak için yine aynı şekilde eğer ekipman olarak falan düşünüyorsanız pek bir şeye ihtiyacınız yok. Yani jiu-jitsu idmanları neyle yapıyorsunuz? Ha, kurallara uygun olması gerekiyor kıyafetinizin ve kemerlerinizin vesaire. Onun dışında çok bir şeye ihtiyacınız yok.
E, belirli bir seviyeye ulaşmanız lazım. Belirli bir e, Jiu-Jitsu seviyesine ulaşmış olmanız lazım. Hiçbir şey bilmeden, kuralları bile bilmeden turnuvalara falan atlamak çok güzel bir şey değil bence. O konuda biraz hazırlığınız olması lazım. Bir de işte bir kulübe üye olmanız lazım. Yani bir kulüp, mesela atıyorum I B J J F turnuvasına katılacaksınız. Bulunduğunuz salonun o federasyona kayıtlı hocalarının olması lazım ki onun altında kayıtlı gözükebilin. O şekilde turnuvaya katılabilirsiniz. Ülkenin size verdiği lisans falan, federasyonun verdiği lisanstan falan ziyade hangi turnuvada dövüşecekseniz o turnuvanın kurallarına göre değişiyor yani ihtiyacınız olan şeyler. Öyle diyebilirim. Biraz daha özel bir durum var yani. B J J'de başarılı olmak için ne yapmam lazım? Ne gerekir? En önemli şeyler neler? Çünkü bu da çok soruluyor işte hani kuvvet mi daha önemli, esneklik mi daha önemli, şu mu daha önemli falan gibisinden. Arkadaşlar gerçekten yani bunların hepsi faydalı olacaktır ama benim gördüğüm kadarıyla en önemli olan şey Brezilya Jiu-Jitsu'da iyi olmanızı sağlayacak. Sizin işe olan ilginiz ve koyacağınız zaman, sabırlı olmak. Yani bazen koçtan bile daha önemli yani. İyi bir koç olması önemli olabiliyor bazen ama bazen kötü bir koç oluyor ama adam sporu çok seviyor. Gerekli zamanda harcıyor. İnsanlar bir saat idman yapıyor. Bu eleman dört saat idman yapıyor. Sürekli video izliyor. Sürekli kendini geliştiriyor. Yani hocasının bile ötesine geçebiliyor hızlıca. O yüzden yani benim bana soracak olsanız en önemli şey kafanın çalışıyor olması, ekstra zaman koyulması, ders saati dışında ve işte sürekli video izlenmesi, sürekli kendini geliştirmek için çaba harcanması bence en önemli olan bu. En etkili Brezilyan Jiu-Jitsu tekniği nedir? Bence üniformalı Jiu-Jitsu'daki bow and arrow choke, ok ve yay boğuşu en ağır pes ettirme tekniğidir. Bütün vücudunuzu adamın boğazına saldırmak için harcıyorsunuz. Bununla ilgili videom var, tavsiye edebilirim. Brezilyan Jiu-Jitsu'da ne zaman iyi olunur, ne zaman spora hakim olunur? Arkadaşlar yani bu da cevap vermesi biraz zor. Kişiden kişiye göre değişiyor, tamam mı? Bu da bana çok soruluyor. Yani gerçekten sizin kapasitenize, ne kadar idman yaptığınıza, ne kadar ilgi gösterdiğinize vesaire kalmış salonda, bulunduğunuz salona vesaire vesaire. Lakin birkaç ay içerisinde bazı konularda biraz fikir edinmeye başlarsınız. Ama işte komik bir şey. Fikir edinmeye başlayacaksınız. Aradan altı ay geçecek. Diyeceksiniz ki ha yok yok ben şimdi öğrenmeye başladım. Bir altı ay daha geçecek. Şimdi öğrenmeye başladım diyeceksiniz. Oradan iki sene geçecek. Ya Jiu-Jitsu'yu ben galiba yeni öğrenmeye başladım falan diyeceksiniz. Ben şu anda on altı on yedi senedir idman yapıyorum Jiu-Jitsu'da. Şimdi bile diyorum ben galiba yeni yeni anlamaya başladım bazı şeyleri. Yani o yüzden <laughs> arkadaşlar bu işin sonu yok. Ama birkaç ayda böyle biraz fikir falan edinmeye başlarsınız. Ne zaman iyi olursunuz ama size kalmış. B J J idmanı yapanların ne yemesi lazım? En iyi diyet nedir falan diye e, sorulan sorular olabiliyor. Normal diğer spor, sağlık konularından çok farklı değil. Özel bir şey yemenize falan gerekmiyor. Yani her şeyi yiyerek jiu-jitsu falan <laughs> yapabilirsiniz. Herkese uygun bir spor. Fakat şöyle bir şey var. Hani ağır yemekler Brezilya jiu-jitsu idmanlarında biraz zararlı olabiliyor arkadaşlar. Genelde ben onu gördüm. Yani çok ağır yemek yiyip jiu-jitsu idmana falan gittiğinizde mide problemleri yaşıyorsunuz. Yediğiniz ağzınıza geliyor çünkü yerde yatıp kalkıyorsunuz falan filan ya. O konuda belki özel bir tavsiyede bulunabilirim. Onun dışında yani sağlıklı beslenin işte arkadaşlar. Yani normal bir sağlıklı insan nasıl besleniyorsa öyle beslenmeye çalışın. B J J idmanları esnasında en sık ya görülen yaralanmalar ne şekilde oluyor vesaire. Genelde arkadaşlar eklemlerle ilgili çok sorun oluyor. Arada böyle ufak kesikler, böyle morarmalar falan olabiliyor ama en çok eklem sakatlanmaları insana en büyük zarar veriyor jiu-jitsu idmanlarında. Diğer bir soru, benim böyle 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 sakatlığım var. Bu sakatlığa rağmen jiu-jitsu yapabilir miyim? Arkadaşlar bu tarz soruları cevabını videolarda aramayın sakın. Bende de aramayın. <laughs> Ben size şimdi bir şey söyleyeceğim ama benim dediğim bile ciddiye almayın, tamam? Çünkü bunlar önemli işler arkadaşlar. Bunları gidip doktorlara falan soracaksınız. Sizin vücudunuzu anlayan birisi size cevap verecek. Eğer benden beklerseniz bu olay çok zor arkadaşlar. Ben salonlarda her türlü sakatlığa sahip olup da yine bir şekilde idman yapmanın yolunu bulan insanlar gördüm. Bu demek değil ki siz de yapmalısınız ama bunu gördüm. Yani yolu var, mümkün, imkansız değil ama siz yapabilir misiniz? Gideceksiniz arkadaşlar sporculardan anlayan bir fizyoterapiste, bir doktora vesaire. Onunla konuşacaksınız. Bir, ikincisi de o size büyük ihtimalle ucu açık bir cevap verecek. Siz de kendiniz bazı riskleri gözden geçireceksiniz. Ondan sonra kararınızı vereceksiniz arkadaşlar. Çünkü büyük ihtimalle seçtiğiniz yol tamamen risksiz olmayacak. Bir risk alacaksınız sakatlığa rağmen idman yaptığınız zaman. Bunu unutmayın yani. Diğer bir soru, spor salonu seçerken neye dikkat etmeliyim? Arkadaşlar bununla ilgili videom var. Spor salonları nasıl seçilir? Lütfen o videoya bakın, tamam mı? Ama genel olarak şunu söyleyeceğim. İyi hoca nasıl bulunur, iyi salonda ne ne olur falan filan, bunlar hakkında konuşmak hep mümkün. Ama şunu unutmayın, bu genelde unutuluyor. Arkadaşlar gittiğiniz yerde mutlu olmanız lazım. Gittiğiniz yerde sizin tatmin olmanız lazım. İstediği kadar en iyi hoca olsun, en iyi iş olsun falan filan. Oraya gittiğinizde kendinizi iyi hissetmiyorsanız, sizi aşağılıyorlarsa, size kendinizi kötü hissettiriyorlarsa gitmeyin abiler. Unutmayın, yaptığınız işten işin sonunda memnun olmanız lazım. Türkiye'de hangi salona gitmeliyim hocam? Maalesef bunun cevabını ben size veremem. Birinci sebebi reklam yapmak istemiyorum. İkinci sebebi Türkiye'deki salonların ben sürekli takip etmediğim için ve sürekli idman yapmadığım için ben şimdi size bir şey söylerim, giderseniz pişman olursunuz. Son zamanlarda orası değişmiştir vesaire. Size de güncel bilgi veremem. Kusura bakmayın ama iyi bir salon nasıl seçilir? Bununla ilgili videom var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Ben kısa cevaplar vermeye çalıştım elimden geldiğince. Ama tek Cümle halinde cevap vermek istemedim. Yine hani kısa olsun ama elimden geldiğince de bilgi, bilgilendirici olsun diye uğraştım. Umarım bir faydası olmuştur. Eğer ki videoyu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın. Ayrıca kayıt butonuna basarsanız da yine arkadaşlar çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İleride diğer videolarla vesaire görüşmek üzere. Bay bay.